Hayvansal ürünlerin en fazla üretildiği bir yer olan Balıkesir'de peynirin hemen hemen her çeşidini bulmak mümkün. Paşaalanı Mahallesi'nde Peynirci Fevzi ismiyle açtığı iş yerinde 25 çeşit peynir satan Fevzi Aslan Yıldız, KRT Haber'e bu konuda açıklamalarda bulundu.
İş yerimi ben pazarcılıktan başladım.
Evet.
20 yıldan beri bu işi yapıyorum ve bu 20 yıl tecrübemle bu mekanı kurduk. Ve şu anda en güzel şartlarda halkımızı hizmet etmekteyiz burada. İvrinli koyun kelle peyniri, manyas, havran sefer, İzmir tulumu, Bergama tulumu çeşitlerimiz çoktur. 20-25 çeşit ve çoğaltabiliriz. Ve ürünlerimiz mevcuttur yani şu anda.
20 yıldır peynircilik yapan Aslan Yılmaz, Balıkesirlilerin en çok hangi peyniri tükettiğini de belirttiği açıklamalarında şunları söyledi.
Peki Balıkesirliler en çok hangi peyniri tüketiyorlar?
Balıkesir'de en çok İvrinli kelle peyniri, manyas, tulum peyniri, ezine peyniri tüketiliyor.
Peki fiyatlar nasıl? Sütle endeksli çalışıyorsunuz değil mi süt peynir fiyatları?
Fiyatlarımız ekonomiktir. Biz zaten bunu göz önünde bulunduruyoruz. Genelde fiyatlarımız toptan fiyatına, toptan işi yapıyoruz biz. Fiyatlarımız genelde toptan fiyatı. İmalattan halka satıyoruz ürünlerimizi.
Peki peynir tüketimi mevsime göre değişiyor mu?
Peynir tüketimi mevsime göre değişiyor mu dersen yazın daha çok tüketiliyor ama kışın da tüketiliyor. Çoğunluk kavun karpuz zamanında daha çok tüketiliyor bu şey olarak. Gün uzunluğu olmasından dolayı.
Ramazan'da da çok tüketiliyor değil mi?
Tabii Ramazan çok tüketiliyor. Ama yılın her yılın ayında tüketiliyor peynir tüketimi. İş yerim Paşalanı Mahallesi'nde İl Müftülük Binası yanında, çevre yolunun kenarında.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir? Bir şubeleşmeye gidecek misiniz?
İleri dönük hedeflerimiz şubeleşmektir. Bahçelievler'de düşünüyorum ve çarşıda düşünüyorum şu anda.